Ne yani, daha önce hiç aşık olmadın mı sen?
Oldum. Bir kere oldum.
Ne oldu?
Ben ona aşıktım ama o değildi.
Nefretini de al git buralardan, dönme sakın geri, oyun olamam sana, git ve sakın arkana bakma, ben iyiyim yalnızken de gelme, terk et huzuru er geç fark edeceksin değerimi bence. Masum sevgime attın pençe, herkes gibisin sen de. Kanadı kırık bir serçe gibi bak kalkamadım ben yerden, sıkasım geliyor kafama bir mermi son bulsun her bir derdim, seninle konuşurken unuturdum derdi. Küt küt atardı kalbim eski bir albüm gibi yine çaldın, geriye sadece anıları kaldı. Döngüye aldım bitmesin sakın, titredim üstüne bilmedin canım, ben hayata küstüm ama kaçmasın senin ağzının tadı. Düştüğüm halleri duymasın sakın, üzülür sevdiğim kadın. Ayrılık gelir geriye de sadece kederim kalır, acıların inadına mutluyum varım, mutlu ol kadın. Hepsi kesilsin benim hesabıma, sen asla suçlu olmadın, sevgime kapılıp kilitli bir kapıyı fazla zorladım. Toz pembe bir aşktan geriye tek kalan sade bok tadı, korkmadım aşktan sar başa tekrar olmasın aşklan karmaşa hep var, sevgiler yalan sevdiler tamam, sen yine kazan ben oldum talan, olsun o kadar, olsun o kadar, olsun o kadar, olsun o kadar, yeah.